Sevgili izleyenler, sizler evde kalırken bizler de TRT Spor ekibi olarak sporun önemli isimlerini ekranlarınızda sizlerle buluşturmaya devam ediyoruz. Bu kez canlı yayın konuğumuzda çalışmalarını evinde sürdüren milli atletimiz Tuğba Güvenç olacak. Tuğba, yayınımıza hoş geldin.
Hoş bulduk. Merhabalar, iyi yayınlar dilerim ilk öncelikle.
Çok teşekkür ediyoruz. Zorlu bir süreci geride bıraktın Tuğba. Dilersen oradan başlayalım. Önce Etiyopya'da yaklaşık 3 ay süren bir antrenman süreci vardı. Antrenmanlar tamamladıktan sonra yurda döndün. 14 günlük bir karantina süresi vardı. Şimdi evdesin. Bu dönemi nasıl geçirdin? Neler yaşandı? Etiyopya'dan eve gelene kadar süreçte.
<laughs> Şöyle söyleyeyim, ben 24 Ocak'ta, pardon 24 Aralık'ta Etiyopya'ya milli takım kampına gittim. 2020 Tokyo Olimpiyatları için. 3 ay oradaydım. Oradan sonra 28 Mart tarihinde ülkemize giriş yaptık. Bizi direkt Düzce'de 14 gün karantina altına aldılar. İlk günüm gerçekten karantinada çok zor geçti. Sonrasında alıştık. Karantinada her şey güzeldi. Yemeklerimiz olsun. Bizimle çok güzel ilgilendiler. 4 gün spor yapamadım. Koşamadığım için biraz üzgündüm. Ama sonrasında Gençlik ve Spor Bakanımız, Federasyon Başkanımız ve Düzce Gençlik Spor İl Müdürü'nün yardımlarıyla bize bir takım spor ekipmanları gönderildi. O sürede antrenmanlarımızı aksatmamak için antrenman yapmaya devam ettim. Onun dışında Netflix'ten film seyrettim. 14 gün bitiminde şu an evimdeyim. Evimde kendimi izole altına aldım. Burada da dün
Belediye Başkanımız Ömer
<laughs> Zeytinburnu Belediye Başkanımız bana koşu bandı hediye etti. Şu an antrenmanlarıma o şekilde devam ediyorum. Kendi sesimi duyuyorum ama
Sanıyorum geri dönüş var kulağında. Şunu sormak istiyorum. Yani şu anda evdeyim dedin. Gerçi zorlu bir süreçten geçiyoruz. Ve 2 günlük de sokağa çıkma yasağımız var Tuğba ama sen evde olmaktan mutluyum diyorsun. Bazı büyüklerimiz, genç arkadaşlarımız da bu dönemi evde geçirmekten sıkılıyorlar. Onlara bir mesajın var mı?
şöyle söylemeliyim. Ya ben dışarı çıktığımda şu an herkes evde ama hafta içi dışarı çıktığımda sadece bir saatliğine çıkıyorum. O da koşup tekrar evime geliyorum. Bu süreçte dışarıda birçok insan hala dışarıda. Yani bu durumu atlatmamız için sadece benim evde kalmam yeterli değil. Hepimizin evde kalması gerekiyor. O yüzden herkes evinde kalmaya devam etsin lütfen. Çünkü bu süreç ne kadar evimize kalırsak, herkes ne kadar kendini izole altına alırsa o kadar erken biter. O yüzden hepimiz evde kalmaya devam edelim.
Tuğba, senden bir ricam yalnız. Eğer beni duyabiliyorsan, telefona bakarak konuşabilirsen izleyicilerimiz seni çok daha net görme şansına sahip olacak.
Tabii, tabii. Yani şu an evde kalmaya hepimiz devam etmeliyiz. Sadece benim kalmamla bu virüs bitmeyecek. O yüzden herkes evde kalmaya devam etsin.
Bir de son olarak şunu sormak istiyorum. Gerçi belediye başkanlarımızdan, sayın bakanımızdan en azından ekipman anlamında bir hayli destek görmüşsün ama sen orta mesafe koşuyorsun Tuğba. Hani diğer spor dalları gibi, ne bileyim ağırlık kaldırma gibi ya da Kısa mesafeli, kısa alanlarda yapılacak spor dallarından farklı bir dala sahipsin. Bu bir dezavantaj olacak mı? Açık olacak mı? Olacaksa o açığı nasıl kapatmayı düşünüyorsun?
Şöyle, ben 14 gün Düzce'de karantina altına alırken 14 gün boyunca toplam 20 gündür koşamadım. Bu beni tabii ki de performans olarak geriye götürdü. Çünkü 90 gün antrenman yapıyordum. Çift antrenman. Haftalık 140 kilometre yaparken şu an yani 20 gün 0 kilometre yaptım. Bu beni geriye götürdü. Ama işte dün dediğim gibi Zeytinburnu Belediye Başkanı Sayın Ömer Arısoy bana koşu bandı hediye etti. Şu an tekrar koşmaya başladım. Umuyorum ki 2-3 hafta içerisinde eski formuma kavuşacağım.
Tuğba, öncelikle kolaylıklar diliyoruz. Yayınımıza katıldığın için de tekrar teşekkürler.
Çok teşekkür ederim.
Kendine iyi bak, hoşça kal.
İyi günler.
Sevgili seyirciler, Tuğba'nın düşünceleri